Çukurova'nın bereketli topraklarındayız. Karpuzda kabak aşısı konusu öteden beri konuşuluyor, tartışılıyor. Biz de şimdi kabak aşısıyla üretilmiş karpuz tarlasındayız. Ali kardeşimize bu konuyu soracağız. Ham çıkan karpuzların sebebi sadece kabak aşısıyla yapılması mı? Buyurunuz Ali kardeşim. İstanbul'da bazen aldığımız karpuz iyi çıkmıyor, kırmızı çıkmıyor.
Kardeşim, o çıkmayan karpuzlar, ham çıkan karpuzlar, Çukurova'nın, Adana'nın karpuzu Mayıs'ın 25'inden önce kırılan karpuzlar ham çıkar.
Ham çıkıyor. Onun sebebi ne?
Ama 25'inden bugüne kadar, önümüzdeki günlere kadar çıkan karpuzun hiçbir tanesi ham çıkamaz. Ham çıkarsa mesuliyet bana ait.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bereketli olsun.
İsterseniz bak, ham diyorlar bu karpuzu.
Evet.
Bu gördüğünüz karpuz aşılı. Görmüş olduğunuz gibi karpuz yetişik.
Biraz önce kabak aşılı karpuz tarlasındaydık. Şimdi de orijinal çekirdekten yetişen karpuz tarlasının içindeyiz. Bu tarlanın sahibi, üretici Aytuna kardeşim bize orijinal karpuz nasıl olur püf noktalarıyla birlikte anlatacak. Aytuna kardeşim, nasıl bileceğiz gerçek Adana karpuzunu? Nereden bileceğiz biz orijinal karpuzu?
Kökünden anlayacağız abi.
Evet.
Çünkü aşılı karpuz normalinde şu anda bu gördüğünüz kök şu şekil.
Tüketici göremez ki kökünü.
Şu şekil. Yani tüketicinin görüp görmeyeceği, bizler normalimizi söyleyelim. Bunlar da normal kabakla normal karpuzu aşılıyorlar. Aşıladıktan dolayı bu karpuzların buralardaki şu anda bu normal. Bunlar normalde 2 metre 20 santim ekilir. Fide aralığı 75-80 santim ekilir. Aşıda 2,5 metre arası 1.30-1.40'a da fide aralığı ekilir. Bunlar aşı. Bu gördüğünüz arazi şu anda orijinal Zeugma. Zeugma. Marka olarak Zeugma. Cinsiyeti olarak
Aytun abi, şu yetişmiş mi?
efendim abi.
Koparabilir. Bir tüketici gözüyle olaya bakmak istiyorum.
Evet abi.
Şöyle yaklaştırır mısınız? Buradan aldığımız bilgilere göre şöyle karpuzu aldığınızda şu ucundaki altındaki bağlantı yeri çok küçük olursa veya şuna bak şöyle küçük olursa orijinal olduğunun alameti.
Orijinal olduğunun büyümüştür.
Büyüklüğü
Bu karpuz daha büyür. Bura şişer. Bak şu karpuz bu saatten sonra fazla büyümez. Bu yetişmiş. Bu doldurmuş. Arka kısmını doldurmuş. Bunun yetişip yetişmemesi Güneş ışığını aldığı zaman şurası bak bu renkler alır.
Aytun abi, bizim konumuz şey yani. Sadece tüketici. Kabak aşısı mı, orijinal mi? Bunun ikisinin arasındaki farkı gözetmek istiyor ya.
Evet.
Vardı, manavdan alıyor ya.
Evet.
Şimdi kaldırdı, şu altına baktı.
Evet.
Şurası benek küçükse orijinaldir. Bir de şuraya zoomla. Küçükse orijinaldir. Şunun tersini çevir. Küçükse orijinaldir.
Artı.
Kabak aşısından bu biraz büyük oluyor.
Evet. Artı üstündeki karpuza şöyle baktığın zaman bak.
Evet.
Üst güneş ışınını almış. Güneş ışınını almış, yansımış ve şu damarlara bakın. Bak.
Çıkıntılar var, damar.
Evet, bak görün.
Damar çıkıntıları var.
Evet, bak.
Yani pürüzsüz değil diyorsun.
Elini sürdüğün zaman bu damar bir insanoğlunda nasıl damarı çıkıntı olduğunu görüyorsan bu şekilde, bu da bu şekilde.
Evet.
Yani şu anda kırılan karpuzların %90'ı aşı.
Anladım.
Bundan sonrakilerde kırılanlar da gene aşı. Ama güneş ışığını aldığı için şu anda aşı orijinal arasında bir fazla fark kalmıyor. Neden kalmıyor? Güneş ışığını alıyor. Erken kırdıkları için de karpuz ham olduğu için burada genellikle bu karpuz aşıdan aynı güne 20 gün önce sökülür.
Ne yapıyorsun? Kıralım mı abi bir tanesi canlı yayında?
10 gün önce sökülür.
Evet, birini kıralım mı?
Canlı yayında bir tanesini
Normal
Bir tanesini kıralım mı?
kıralım.
kırabilir.